Bu makine Yui'nin. Tek eksik yanı bence tepsinin çıkmaması, içi çıkmıyor. Ama çok büyük, gayet güzel ve büyük ve bunun kızağı yok. Diğerlerinde olduğu gibi tabii ki. Şimdi açıldı. Fişe takınca açılıyor zaten. Patatesi koyuyorum. Yani bir sıra kadar koyuyorum, öyle üst üste koymuyorum. Kapatıyorum. Kapatınca şu düğmeye basıyorum. Şurada patates, et, et, kek, balık, balık, pizza. Şu ne bilmiyorum. Şimdi ben patatese basıyorum. Otomatik kendi ayarlıyor. on beş dakikaya iki yüz derecede pişiriyor.
Pişirirsin.
Niye? Yani benimkini on beş dakikada pişirdi geçen. Yo, biraz daha, evet. İçine ne koydum? Bir kaşık sıvı yağ, karabiber, tuz, kırmızı biber karıştırdım. İçine koyduk. Bakalım nasıl olacak. Sesini dinleteyim. Böyle ses veriyor. Onun dışında gayet güzel. Ayakları böyle yukarıda biraz. Böyle ebatını da göstereyim. Benim elimle iki karış kadar. Bakın şu kahve makinesi, şu da hamur yoğurma makinesi, yani onun yanına büyük durmuyor. Gayet bence güzel, yani ben beğendim. Tek eksiği dediğim gibi içindeki tepsisinin çıkmaması. E, o da bana göre biraz büyük bir şey oldu, eksik oldu bize daha doğrusu. E, bunu annemler aldı kendine. Çünkü yanları delik. E, çıkarınca bitince göstereceğim. Bitince e, ötüyor zaten. Kendiniz manuel olarak da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bir de kek pişireceğiz bugün. Çok hızlı ve çok güzel pişiriyor. Daha önce iki kere denedim. Yarısına geldi, iki yüze altı dakika, beş dakika. Şimdi bunu şöyle açıyorum. Oo, güzel olmuş. Ama bir karıştırmam lazım. Tabii karıştıramıyorum şu anda. Pit. Olmuş anne aslında, biliyor musun? İki dakika daha koyarsak çıtırdar aslında. Burayı niye öyle yapmışlar? He, yağ falan oradan gitsin diye de. Şimdi tekrar patates.
Yok. üç dakika koyalım. Bit. Aa, çok güzel olmuş. Patateslerimiz de burada.
Arkadaşlar, sizi kısa bir süreliğine bekleme alanına alacağım. Orada atıştırmalıklarımız var. Bizi beklerken onlardan tadabilirsiniz.
Hmm, çok lezzetli.
Yardımcı olur musun?
Çok güzel. Kek yaptık. Kaç tane alıyormuş? Hani altı tane alıyormuş aslında.
Bakayım. Şöyle. Evet. Altı, bir de ortaya yedi.
Evet. Ortaya yedi tane alıyor. Bu kaplar bayağı büyük.
Yedi tane alıyormuş normalde.
Aynen.
Biz bir daha yedi tane aklımızda olsun.
yedi tane yapacağız. Şimdi yine ayarı aynı. Kek. Ama bunun süresi on beş. on beşi ben az azaltacağım. Çünkü üstünü fazla pişiriyor. Nasıl azaltıyorum? Nasıl azalıyorsun? Şuna basıyorum. Heh. on dört yapacağım. Çünkü fazla şey yapıyor. Üstünü fazla pişiriyor. on dört yaptım. Hiç açmayacağım. Direkt on dört dakika bitince açıyoruz. Çok pratik, çok kısa. Hemen altlı üstlü. Çok güzel pişiriyor. Ay, geri açtım. Aa, biraz üstleri yine fazla şey olmuş ama anne.
Kakao koymayacağım üstüne.
Yok, şu beyazları ama kakaoları değil. Bunu bir on dakikaya ayarlasak olur aslında. Aynen, on dakikaya ayarlansa güzel olur.
Bunu şey anlatıyor anne. Ailemle diyor ye- yemek yiyoruz diyor. Bundan geldi önüme diyor. Aileme dedik bunda soğan var mı dedim diyor.
Gayet güzel olmuş.
Ailem de yok dedi diyor. Yap, sonra yapılışını gösteriyor işte. Soğan, soğanı kızartıyor falan.
Bir falan bağlamış. Ay o ne ya?
Hmm.
Açılması.